Türkiye'de daha çok sahil şeritlerinde ve ılıman iklime sahip bölgelerde yetiştirilen Trabzon hurması 2018 yılından bu yana çeşitliliği artırmak adına İlçe Tarım Müdürlüğü'nün destekleriyle Keban'da yetiştiriliyor.
Bu çikolata cinsidir. Bunun diğer modeli Hacıya cinsidir.
Hacıya.
Hacıya modeli. Bu Rojo Brillant. Yani bizim bu bahçenin, kapama bahçenin %99 sadece şundan 5-6 ağaç bıraktık.
İlçe Tarım Müdürlüğü destekleriyle Çalık Köyü'nde 15 dekar alanda 550 adet Trabzon hurması ağacı yetiştiren Fethi Özdemir'in bahçesinde Keban Kaymakamı Furkan Atalık, Keban Belediye Başkanı Yücel Doğan ve Elazığ İl Tarım Müdürü Saadettin Taşkesen'in katılımıyla Trabzon hurması hasadı yapıldı. Etkinlikte konuşan Keban İlçe Tarım Müdürü Ziyaettin Seçkin, İlçe Müdürlüğü olarak Keban'da ürün çeşitliliğinin artması amacıyla çalışmalarını sürdürdüklerini ifade etti.
İlçemizde tarımsal faaliyetlerde alabalık üretiminden sonra kayısı, arpa, badem, ceviz üretimi de yapılmaktadır. Ürün desenini çoğaltmak için ilçe müdürlüğümüzün de desteğiyle şu an bulunduğumuz arazide 15 dekar alanda 2018 yılında dikilen hurma fidanları geçen yıl 7,5 ton, bu yılda en az 10-12 ton ürün beklenmektedir. Kapama bahçe statüsünde bölgemizde ilk olma özelliği taşıyan bahçemizde her geçen yıl ürün miktarı artmaktadır.
Keban İlçe Tarım Müdürlüğü'nün destekleriyle 2018 yılında üretime başladığını söyleyen üretici Fethi Özdemir, ürün rekoltesini her geçen yıl artırdıklarını kaydetti.
Biz Trabzon hurması, cennet hurması dediğimiz bahçemize 2018 yılında sağ olsun ilçe müdürümüz Ziyaettin Bey'in desteğiyle, teknik desteğiyle karar verdik. Böyle bir bahçe kurduk. Bu süreçte yaklaşık 6 yıllık süreçte ilçe müdürümüz her türlü bize desteği verdi. Yani fidan alımından tut, bahçe kontrollerine kadar her an her zaman yanımızda oldu. Biz bugün birinci senede 1,5 tonla başladığımız üretime bu yıl yaklaşık 10 ile 12 ton arası ve belki 15 tonda bulacak bir kapasiteye ulaşmak hedefindeyiz.
Elazığ İl Tarım Müdürü Saadettin Taşkesen, Fethi Özdemir'in böyle bir girişim yapmasının oldukça anlamlı olduğunu belirterek bu üretimin diğer çiftçilere örnek olması temennisinde bulundu.
Aslında biz öteden beri hep Fırat'ın ana merkezi berekete, ekmeğe dönüştüğü yerin sadece balıkla adlandırıldığını ve bu dönüşlerin tamamının balıkla sağlandığını biliyorduk. Şimdi bu çorak yerde Çok fazla ürünün, alternatiflerin yetişemediği bir yerde, aslında toprağın veriminin de düşük olduğu bir bölgede bu şekilde bir bahçenin kurulmuş olması ve burada olmuş olmaktan gerçekten mutluyum. Umarım bundan sonraki üreticiler için de, bu bölgedeki kişiler için de bu şekildeki bahçeler, bu şekildeki üretim çeşitliliği de örnek olur.
Keban'ın üretim çeşitliliğinin artmasının kendilerini mutlu ettiğini dile getiren Keban Belediye Başkanı Yücel Doğan, üretimde emeği geçen tüm paydaşlara teşekkür etti.
İlçemizde bu Trabzon hurmasının üretilmesi, burada olmamız bizim için bir gurur kaynağı. Bizim ilçemiz sürekli balıkçılıkla öne çıkarken Trabzon hurmasını da hem Tarım İl Müdürlüğümüzün hem ilçe müdürümüzün destekleriyle bizim de belediyemiz ve kaymakamımız desteğiyle bu iş, bu bahçe sisteminin çoğaltılması ve ilçemizde ve Elazığ'ımıza bir katkı değer vermesini canı gönülden istiyoruz.
Keban'ın Trabzon hurması üretiminde Doğu Anadolu'da birinci sırada olduğunu kaydeden Keban Kaymakamı Furkan Atalık, ürün çeşitliliğinin artması noktasında çiftçilere her türlü desteği sağlayacaklarını belirtti.
Bugün güzel bir etkinlik ve güzel bir havada Mezopotamya'nın doğuş noktası, Fırat'ın doğduğu yer Keban'dan güzel bir etkinlikle sizlere merhaba diyoruz. Trabzon hurması gerçekten Doğu Anadolu'da ve Elazığ'da üretimi anlamında Keban birinci sırada ve bundan dolayı da büyük bir gurur kaynağı duyuyoruz. Keban ilçemiz Fırat'ın başlangıç noktası olmasından dolayı her zaman balıkla anıldı. Ama Tarım İl Müdürlüğümüz ve ilçe müdürlüğümüz ve personelleriyle birlikte ürün desenini her yıl arttırarak, değiştirerek ülkemize ve Elazığ'ın ekonomisine katkı sağlamak için büyük bir mücadele ediyorlar. Bundan dolayı da teşekkür ederiz.
Program kürsü konuşmalarının ardından davetliler tarafından Trabzon hurması hasadının yapılması ve ürünlerin olgunlaştırıldığı alanların incelenmesinin ardından sona erdi.
Başkanım şey yapmışız, bunları seyrekleştirdik yani.
Seyreltilmiş yani.
Ama ağacın esnekliği zayıf.
Ama kebanda Biz kesinlikle diyoruz ki yani kimyasal karışmasın, %100 organik olsun.
Ama uzun süre. Aynen.
Biz o bağlamda yani sağlıklı gıda üretiyoruz.
Bu şekildeki kabuklu meyvelerin çoğunu elmayla sarartıyorlar, olgunlaştırıyorlar.
Şimdi tabii aynen öyle. Şimdi Sayın Kaymakam,